Eti nasıl pişirmek istedin?
Tavada yağla.
Derece olarak diyorum oğlum.
Derece olarak altmış derecede pişirmek istedim.
Ya oğlum sen bana sınav olarak mı geldin buraya?
Ha, az pişmiş. Hayır şefim.
Ya Rabbim seni sınav olarak mı gönderdi bana?
Hayır, sınavda olan benim şefim.
Benim ben.
Ya hayat bir sınav ama.
Ben tav- nasıl pişirmek istedin diyorum, tavanında diyorsun ya. Biraz mayhoş geldi bana.
Ee, tatlı bir sos yapmak istedim.
Mayhoş olsun istemedim mi?
Ee, mayhoş.
Ne demek diyeceksin?
Mayhoş böyle ağızda gelen mayhoş bir tat.
Kelime içinde
Mayhoş ne demek?
<laughs> Mayhoş bir insanım diye bilmiyorum.
mayhoşu kullan Tunahan.
Gülmeniz iyi bir şey mi?
Şimdi ben ne deyip sana?
He de şefim. Sokağa çıkma yasağı başlayacak. Gülmem gerekiyor.